Sen de bırak ya. Vallahi dün dedi bana telefonda, gözünü seveyim şu sigarayı bırak artık. İçim dedi kıyılıyor dedi ya. Her yayınına geldiğimde elinde böyle hem uyuz oluyor. Yani sigara içmem uyuz oluyor. Yakıştırmıyor bana. Hem de sağlığımdan çok endişe ediyor. Bir de hepsini yaşamış bir insan. Bunları söylerken de bende bir ses oluyor. Bak şöyle oluyor. Ya bak haklısın baba. Ya bırakacağım. Ben de hani o anı bekliyorum ama bak bir iki ay geçsin sanırım bırakacağım deyip yakıyorum. Sonra babamdan ses kesiliyor böyle. Amına koyayım diyor. Hatırlattık yine yaktı bir tane arkadan diyor. Dudak arasına girince ses değişiyor ya bıçık bıçık. Yok yok yakmak. Ulan bahaneyle yakacaktım, yakaladınız hemen su işlediniz ya. Kaç tane? Ben bugün 5 saat yayın yapsam 5 saatte kaç sigara içmem lazım? Normalde 5 saatte ben bir paket bitiriyorum. Bu arada dışarıda böyle içmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sigara ayırdım. Bu paketi de gördün attım. Önümdeki 5 tane sigarayı yayın boyu içeceğim. İster arka arkaya içerim, ister yayına yayarım. Tamam mı? Başka hiçbir yerde sigara yok. Saymanıza da gerek yok. O yüzden bu 5 sigarayı ben bu yayın boyunca içeceğim. Buradaki sigaralar bir 5 sigara bittiği zaman sigara stoğum bitecek. Tamam mı? Aa bak. Bir tane de burada kalmış. Bunu da attım. Tertemiz. Klavyenin yanında kalmış dünden herhalde. Oğlum 3 farklı psikoloji oyunu oynadım size ha. 10 oldu abi. Hayır hayır. Claf ne oğlum? Claf. Bak bu merdivenlere yaklaşırsan artık Airsoft'ta değil. Amına koyayım yıkarım merdiveni ha. Dün bazı noktalarına yeni Airsoft'larımı koydum da. Aldı gitti abi. Ha sen gelip sigarayı mı aldın? Gözükmüyor ki herif, karanlık ya arkası. Neyse zaten içmeyecektim.